Yangın Düzce Turaplar Köyü Merkez Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Şakir Kocabıyık'a ait iki katlı evin bacasından içeri baykuş girdi. Bacadan içeri baykuşun girdiğini fark eden ev sahipleri kuşun dumanın etkisiyle çıkabileceğini düşünerek sobayı yaktı. Aradan geçen zaman içerisinde evin içini duman kaplamaya başlayınca ev sahibi Şakir Kocabıyık üst kata çıkarak evi kontrol etmek istedi. Soba borusunun geçtiği odanın kapısını açınca alevler bir anda yükselmeye başladı. Hemen evden dışarı çıkan Kocabıyık durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde bölgeye gelen Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri alev topuna dönen iki katlı evde söndürme çalışmaları gerçekleştirdi. Yaklaşık iki saatlik çalışmanın ardından yangın söndürülürken ev sahibi Şakir Kocabıyık yangının bacadan içeri giren baykuşun dışarı çıkarken bacayı kapatmasından dolayı kaynaklandığını dile getirdi. Kocabıyık şöyle konuştu.
Kuş girmiş bacadan içeriye. Baykuş zaten ötüp duruyordu zaten oraya. Kapatmış şeyi. Bacanın deliğini üst kattan baskı yapmış aşağıya. Üst kattan o köşedeki odadan tutuşmuş. Biz de aşağıdayız. Aşağıda otururken şey oldu. Duman, bir koku geldi. Çıktık dışarıya, bir şey yok. Üst kata gittik. Üst kata hafif duman gördük. O da açar açmaz meğersem köşe tutuşmuş. Elektrik kontağından değil. Elektrik çünkü beri taraftandı şeyde. Bu aradan. Neyse bu şeyden olmadı. İtfaiye geldi buraya. Öbürki arabalardan hortumu uzattılar. Öyle söndürmeye çalıştılar. İşte bu durum bu halde.
Ev kullanılamaz hale geldi herhalde.
Kullanılamaz hale geldi.
Ne yapacaksınız peki şimdi? Var mı başka eviniz?
Yapacak bir şey yok. Var. Allah razı olsun. Zaten biz Düzce'de kalıyorduk. Bu hastalıktan dolayı burada kaldık. Burası serbest şey diye. Öyle oldu.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.